Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ne oldu be? Arkadaşlar video like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Video başlar başlamaz bunu istedim, evet. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft, sahte Minecraft'ları oynadım. Part 2 bölüm 2, evet. Ne kadar komik değil mi? Arkadaşlar kaç kere arkadaşlar dedim be. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugün dediğim gibi sahte Minecraft'ları oynadım ve puanladım. Bölüm 2'yi çekiyoruz. Çünkü arkadaşlar diğer bölümüne toplam 2500 izlendi ve 87 like geldi. Hepinize teşekkür ederim. Minnettarım. Adamsınız, kralsınız, cansınız, canımın içisiniz, kalbimsiniz.
Oh my God.
Neyse arkadaşlar, sizi çok da şımartmayalım değil mi? Tabii siz şımarmayı hak ediyorsunuz da. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacaktım be? Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuza gelirseniz çok sevinirim. Ve Instagram'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Arkadaşlar tam tamına 6 tane sahte Minecraft hazırladım. Umarım video hoşunuza gider. Sahte Minecraft'ların isimlerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Discord sunucunun linkini ve Instagram sunucunun ismini, kullanıcı ismimi, hesabımı kısaca linki vardır arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, uzatmadan videoya geçelim. Hop video. Arkadaşlar oyunları hızlı hızlı geçeceğim, kusura bakmayın. Neden diye soracaksanız çünkü benim cihaz sağ olsun ekran kaydını durmadan durduruyor. Bu arada oyun dondu. Lan. Tamam, açıldı. Evet, yedi. Garip. Yani sevmedim ya. Oyun başlar başlamaz kılınç verdi bana, güzel. Galiba yaratıkları reseteceğiz da. Hiçbir canlı yok lan. Hızlı koşma tuşu toş. Hay benim Türkçemi. Hızlı koşma tuşu ya, tuşu bile yok. Madem mi la bu? Aha madem. Net madem zaten. Aha. Kömür falan bakayım nasıl görünüyor. Meşale var zaten, bir şey olmaz da bu delik ne be? Ayıp değil mi lan, buraya delik açmışsınız? Arkadaşlar çok kötü gözüküyor bu arada ya. Oğlum bu nasıl şey? Dibine girmişim sanki telefon. Ha, canım gitti. Bak yine canım gitti. Ne kadar güzel bir efekt var. Bu oyunda çok durmayacağım arkadaşlar. Böyle eğlenceli oyunda da çok duracağım. Ya böyle oyunca can sıkıcı be. Bu ne be? Hiç beğenmedim, lanet olsun. Bu ne be dostum? Ya hiç mi hayvan olmaz oğlum? Tavuk falan yok mu?
Aa, olmuş da bu ağaca. Hayır, bu ağacın dokusu böyle. Ne kadar boktan bir ağaç. Bakın şöyle hızlı koşamıyoruz. Hayvan yok mu? Bu oynanır mı? Kesinlikle oynanmaz. Ha, bu arada arkadaşlar diğer oyuna puan vermedim ya. İlk gösterdiğim oyuna puanım arkadaşlar 10 üzerinden 2. Evet. Bu oyunu da puanlayacağım da bu oyundan sonra. Yani oyun bitsin puanlayacağım. Yani oynamamız bitsin. Yani arkadaşlar garip garip ağaçlar var yani bakın. Aa bakın Java gibi böyle tıklıyorum vuruyor. Neyse. Havaya vuruyor. Bakın şöyle bir ağaç var. Böyle kare bir ağaç var. Böyle burası bir ağaç. O da mı aynı, evet. Arkadaşlar bakın şimdi bu ağacın bir hikayesi varmış. Bu ağaç Minecraft ağacına benzediği için dışlanmış. Onlar da Minecraft ağacı da. Bu tavuk buduna benziyor be. Oluyor böyle Minecraft'larda. Neyse. Evet, bu ağacın hikayesi böyle arkadaşlar, evet. Ya ben böyle bir oyun görmedim ya, bu ne be? Ya game mode'a geçmek olmuyor mu ya? Bakıyorum da yok galiba. Arkadaşlar bu arada game mode'a geçmek olmuyor. Bu oyuna puanım 10 üzerinden 1 arkadaşlar. Hani yüksek ihtimalle hayvan falan vardır da ben bulamadım. Bu arada envanteri nereden açıyoruz? Tamam, buradan. Bakalım craft. Craft yerinden. Tamam, söyle hızlıca. Ben değilim mi? Oğlum bak arası bak. İkidir duruyorum böyle, sinirimi bozma benim. Bu ne be? Ha, bu ne oğlum? Spawn noktası mı? Tıklayayım. Garip. Oyunda garip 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 şeyler var arkadaşlar. Ya oyun böyle. Çok da gösterecek bir şey yok. Beğendim mi beğenmedim. O üzerinden bir. Ya sıfır yani. Biri bile hak etmiyor da neyse. Ayıp olmasın sonuçta oyun oyundur. Çok kötü. Neyse arkadaşlar çok uzatmadan 3. oyunumuza geçelim. Hop 3. video. Video ne oğlum? Oyun lan. Hop 3. oyun. Tamam arkadaşlar 3. oyunumuza geçtik. 3. oyunumuz arkadaşlar Lost Miner ya da Miner. Lost Miner. Arkadaşlar bu oyun gayet iyi bir oyun. Arkadaşlarımla oynardım eskiden. Belki yeni de oynarız bilmeyeyim. Şöyle hızlı bir kravat diyeceğim. Hızlıca oyuna geçeceğim. Bu oyunda arkadaşlar karakter falan da alabiliyorsunuz. Fark etmiyor. Açabiliyorsunuz reklamlarla. Domuz falan var arkadaşlar. Bu oyun biraz garip. Minecraft ama garip yani. Şöyle bakalım. Uçalım bir. Dur lan ha. Ha böyle uçuyoruz tamam.
Şöyle arkadaşlar. Aa, içinden de geçiyoruz. Bunun ne oldu bilmiyorum mesela. Kırdıkta da geliyor ya envantere. Bakın şurada bir gözlük var diyecektim de. Bakın böyle kendinizi çekebilirsiniz replay gibi. Neyse. Tabi o sadece durduruyor ve sizi çekiyor, bu kadar. Dur galiba. Ha bu arada bakın mesela duvar, yani ev falan yapabilirsiniz böyle güzel. Mesela şöyle. Top. Ya bunlar tahta gibi düşünün. Oynanır oynanır, güzel bir oyun bu. Severiz. Bunu geçelim. Tamam, buradan eşya falan alıyoruz. Tamam arkadaşlar, bu arada burası değilimiz. Bakın şurada var ya, buna başlıyoruz. Arkadaşlar burada bakın hayvanlar var. Şuradan şunu alayım. Mesela buradan deve kuşu alayım. Tavuk alayım diyeceğim de bu ne be? İnek alacağım bir dakika. Bir de bu sondaki şunu çok merak ettim ya. Bakayım. Amanım, deve kuşu saldırısı. Uy. Evet arkadaşlar, deve kuşlarıyla bir gün geçireceğiz. Bu ne be? Aa, slime. Çok iyi. Oğlum bak saldırıyorlar. Basın gidin lan. Slime'lara bak. Ulan. Aa, hop hop hop. Zombi. Zombinin de tipi böyle arkadaşlar. Ya, tipsiz biliyorum da. Aa bakın. Ata da biliyoruz. Hasar da veriyor bakın. Hop. Hop, çok iyi. Çok güzel. İneğe bakalım. Tamam, anladım. Bakalım bu neymiş. Oho, oh, şeytan çıktı. Bekle lan şeytan herif. Çok güzel sesler var arkadaşlar. Neyle saldırsak? Ya bir vurma. Bu daha güzel gözüktü. O arbelet. Oy oy, alevli mi lan bu? Lan ne vuruyor? Bakayım. Ha, yo man arkadaşlar, galiba bende şey olmalı. Ok. Aa, gözlük falan var. Bir dakika, bu galiba bunun ok hangisi ki? Alevli ok var. Tamam. Alevli ok al. Tamam arkadaşlar, tamam atabiliyoruz. Oy, yakıyor.
Allah Allah.
Gel lan buraya şeytan herif. Şeytansın neyse bilmem. Ben Ömer'im lan. Hadi gel. Hadi. Hadi. Bak arkanda haram şeyler var. Sen de haram teksin pezevenk. İşkence edeceğim sana. Kudur. Yan. Benim cehennemimde yanacaksın lan. Ne oluyor lan? İnek aldım yanlışlıkla. Burası benim. Lan vuruyor bak, yakıyor beni. Lan gel lan. Sen kimin? Ha böyle vuruyorduk. Sen kimin cehenneminde bana artistik yapıyorsun? Kim artistik yapıyorsun ha? Ha? Kim artistik yapıyorsun lan? Oğlum çok zayıf bu ya. Oğlum burada survival dostum böyle yener de neyse.
Ya bir susun siz de. Oğlum dur, yavaş vur. Güçlü bu arada arkadaşlar bu. Tamam, aferin aferin. Gücün var ama götün yok. Neyse. Arkadaşlar bunu bir okla öldüreceğim. Güzel güzel. Güzel oyun. Biraz da eskiden oynardık. Bunu benim arkadaşlarım var. Ravin ve Darwin. O para geldi. Bu arada arkadaşlar seviye atladıkça can artıyor. İskelet bunlarda. Böyle vuruyorlar. Sizin gibi iskeletimden ta. Arkadaşlar söyleyeyim mi? Darwin ve Murat'a helal olsun. Neden Darwin Murat ne oğlum? Murat'la da Ravin'e helal olsun. Çünkü arkadaşlar onlar baya bir becerikli yani ev yapma konusunda bu oyunda. Aşağı doğru kazıyorum. Belki hayvan falan çıkar, işte yaratık çıkar gösteririm diye çıkmadı. Aşağı taraflarda köy çıktı, tamam. Mesela bunlar arkadaşlar neymiş? Köylü. Ne yapmamış diyor söyle be. Ha, şerefsiz. Arkadaşlar hayvan evcilleştirmek için hayvan canını azaltıyorsunuz ve eğer takıyorsunuz. Öldürdüm lan. Bakalım başka neler var. Hangi canlılar var? Gözlük. Gözlük, bu gözlük çok cool. Oy ne diyorsun? Bakalım ne var başka? Bakıyorum da. Çanta alalım bir tane. Tamam, bakalım nasıl olacak. Gözlük şuraya. Çanta buraya. Şapka buraya. Zaten şeyim var mı benim? Bir dakika. Olmuyor neyse. Ay o zırh mekaniğiymiş ya, pardon. Tamam, bunu şuraya tak. Bunu da şuraya tak. Nasıl ama? Oy yakıyorum, hadi bakayım.
Oh my God.
Oğlum çok cool oldum ha. Yani bu tipe yani cool demeyin, ne bileyim yani sıkıntılı herhalde. Slime bir dur. Şuradan bakalım. Bunu alalım. Bu ne lan, ördeğe benziyor. Aa köpek çıktı, pardon köylü de. Basket lan. Bu ne? O büyücü. Lan büyücü dur. Lan okum yok, büyücü acı bana büyücü. Şerefsiz büyücü. Arkadaşlar bu oyuna puanım 10 üzerinden 8. Güzel oyun doğrusu. Böyle olduğuna bakmayın, aşırı güzel. Yani bir de survival yapıyorsanız. İşte oyun zaten size öğretiyor nasıl odun falan toplarsınız diye. Kolay bir oyun arkadaşlar. Oynaması bayağı kolay. Oynanır. Neyse arkadaşlar, bu puanı tekrar söylüyorum. Puanım 10 üzerinden 8. Tamam arkadaşlar, diğer oyunumuza geçelim. Woo!
Arkadaşlar önemli bir duyuru yapacağım. Zaten videonun sonu. Zaten videonun başında da görmüşsünüzdür artık, tabi bilmiyorum izlediniz mi izlemediniz mi, belki videonun başında görüp çıkmışsınızdır otomatik. Çıkmadıysanız arkadaşlar yorumlara lütfen Bulut yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bulut yazarsanız çok sevinirim. Bakayım kimler sonuna kadar izledi. Arkadaşlar video çok kötü oldu biliyorum. Maalesef arkadaşlar ekran kaydı almıyor cihaz ve bir de diş ağrım var. Yani 4 kere belki denedim, ekran kaydı almadı. Boş boşuna kendi kendime konuştum 2 saat. Çöp oldu kısaca. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani lütfen beni anlayın. Umarım anlayışla karşılarsınız. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Cansınız, kralsınız, tekrar söylediğim gibi. Adamsınız. Umarım beni anlarsınız arkadaşlar. Sonuna kadar izlediyseniz dediğim gibi bulut yazmayı unutmayın. Başka bir video istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada belki başka oyunlar gelir, yani sadece Minecraft değil başka oyunlar falan çekerim. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Cansınız, adamsınız. Hepinizi seviyorum. Moralim bozuk, kusura bakmayın. Bay bay.